Leyla yeni bölümde neler olacak? Öncelikle artık Leyla'nın intikam aldığı sahneleri izlemek istiyoruz diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Leyla dizisi ters köşe olduğumuz bir bölüm izledik. Tufan maalesef şok oldu. Leyla ise intikam planını yavaş yavaş işlemekte. Yani Leyla'nın intikamı hemen bir anda gerçekleşmeyecek. Fakat kısa süre içerisinde Nur, Leyla'dan ilk darbesini yiyecek. Leyla'ya intikam planında Neco da yardım edecek. Neco, Leyla'yı satmayacak. Civan ve Leyla aşkı ise şimdilik geri plana düşecek. Çünkü Leyla artık intikam planını aşkının önünde tutacak. Tufan ise artık Serap'la aşkını doya doya yaşayacak. Tufan artık Nur'dan çekinmeyecek. Nur ise kıskançlık krizlerine girecek ama çaresiz kalacak. Nur'un kıskançlıkları başına bela olacak. Dizimizde kısa sürede hastane sahneleri izleyeceğiz. Bu sefer yaralanan kişi Civan olacak. Leyla, Civan için çok endişelenecek ve ona aşkını itiraf edecek. İkisi artık yakınlaşmaya daha fazla başlayacak. Nur ise Civan ve Leyla'yı yan yana görünce çıldıracak ve Leyla için belki de en acı intikam bu olacak. Nur, Civan ve Leyla aşkını içine sindiremeyecek. Leyla dizisi analiz videomuz bu kadar. Yeni analiz videomuz kısa sürede karşınızda olacak. Hoşça kalın.